Evet, son bir dakika.
Cumali hocam beni bekliyordun galiba. Evet arkadaşlar, toptan satışlarımız başlıyor. Toptan balık alacak olan arkadaşlar bu tarafa. Evet. Ertuğrul Bey bu tarafa alayım isterseniz. Belki kasayla veririz. Evet beyler, hanımlar, hepiniz hoş geldiniz. Satışlarımız başlıyor. Evet arkadaşlar, bu güzel iri mavrakilerle başlıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir balık. Bu güzel mavrakile topanın kilosuna iki yüz lira dedim. Evet beyler, bu mavrakile bu topanın kilosuna iki yüz.
Kaç kilo var?
dört buçuk kilo. dört buçuk kilo var abi. Çok güzel bir balıktır yalnız arkadaşlar. Açıktan gelen bir yaz abi.
Tamam, biz, biz aldık onu.
iki yüzden gidiyor Erhan. Oy maşallah, topanlara bak. Anam anam, kuzu bunlar ya. Evet beyler, bu güzel iri kuzular geldi beyler. Evet beyler, bu güzellerin kilosuna da üç yüz lira dedim.
Baba indir şu konuyu bak, göremiyorum.
Evet beyler, bu iri topanların kilosuna üç yüz. Kaldır. Arkadaşlar alın balığınızı, göndereceğim çünkü. Evet, güzel kırma topanlar geliyor mavrakili. Bu güzellerin kilosuna da on kilo mu? yedi kilo. Bunun kilosuna da yüz elli dedim. Yaz abi bize bir tane yüz elli gidiyor gelen. Evet beyler, güzel bir güzel bir lidaki geldi. Bu lidakinin kilosuna da üç yüz lira dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, üç yüz gidiyor. Gelen üç yüz Şükrü. Evet beyler, bu güzel kupalı balığı isteyen var mı?
Alo.
Kaç kilomuş? üç kilo gelmiş.
Balıktayım şu an ya.
Bunun hepsine böyle olduğu gibi beş yüz dedim.
Abi şöyle çeksene, göremiyorum. Bak arkadaki bana şey yapıyor, vuruyor.
Yaz abi bize beş yüz gitti.
He, gelsin ya.
Şöyle çeksen sen şöyle git çek.
Abi gelsene şöyle bir şey.
Abi
Hadi.
Az bir şey gelsene şöyle.
arkadaşınız varsa yanınızda balığın yanında dursun beyler.
He, he, malzeme alacaktı onlar. Tamam hadi.
Beyler balıklarınızı sahip çıkın.
Hazırla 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 ya. Yok gideriz ya. Onlar kalkmışlar, babamı götürdüler onlar.
Evet beyler, bu güzel isteyen var mı? iki buçuk kilo geliyor.
Tin, İnçenle şey gitti.
Burayı olduğu gibi üç yüz dedim. üç yerden onu var. Yaz buraya gitti abi bize. üç yüz lirayla.
Ver abi.
Evet beyler, bu güzel ceylanı satıyorum beyler. Ceylandır bu. Kaç kilosu? dört, dört buçuk kilo beyler. Olduğu gibi beş yüz dedim. Bu ceylanlara beş yüz. Olduğu gibi bir kasa beyler. Kaldır abi.
Evet topanlar geliyor. Bu topanların kilosuna da iki yüz dedim. Bu topanların kilosuna da iki yüz. Aldır abi.
Beyler yanlara geçelim. Şu arayı açalım.
Abi de yanlara geçerseniz size daha yardımcı olabilirim. Evet beyler gene güzel bir mavraki geldi.
Kasaları yollasanız.
Bu güzel mavrakinin kilosuna da yüz elli dedim.
Yaz.
Yaz abi yüz elliden gidiyor bu mavrakinin kilosu. Evet abi. Kaç kilo abi? beş kilo abi. Evet beyler buraya isteyen var mı? Olduğu gibi. İsporozu, sarpası, gamidi. Olduğu gibi hepsine üç yüz dedim. Hepsine bir kasa yaz abi. üç yüz lira gidiyor bunun olduğu gibi. Evet beyler bu güzel yeni kabanidaki geldi. Bir çalkala abi, bir çalkala abi şöyle, bir çalkala abi, çalkala. Ey maşallah be kuzu bunlar. Bunun kilosuna üç yüz elli lira dedim geldi. dört yüz dediler. Yaz abi dört yüz gitti. Burada kardeşim geliyor. Bu lidaki dört yüz. Evet beyler Meksinarlar geliyor. Bu güzel mavrak ile Meksinar kaç kilo? yedi kilo. yedi kilo beyler burada güzellik var, bir indirim var. Olduğu gibi bin lira dedim burayı. Burayı bin. Yaz abi bin lira gitti olduğu gibi. yedi kilo. Evet beyler bu güzel kabanidaki çalkala. Evet beyler bu güzel kabanidaki çalkaladım. Altı üstü aynı. Bunun üç yüz elli lira veriyorlar. altmışı var, yetmişi var, sekseni var, doksanı var, dört yüzü var. dört yüz sizde yaz abi. Cumali Hoca'ya dört yüz gidiyor lidaki. Cumali Hocam geçin biriniz orayı. Evet beyler iri mavrakiler geldi. Bu güzel iri mavrakilere bak, gözlere bak, pırıl pırıllar. Bunun kilosuna iki yüz dedim.
Yaz.
Yaz abi iki yüz gidiyor bu gelen mavraki. Beyler balığınızın başına gidin.
Gözlerini bile gördü bak Osman abi.
Arkadaşlar iki yüz kilo.
Abi oraya git alırsan. Oraya git aha.
Evet beyler bu güzel mavrakiyi satıyorum. Bunun kilosuna da yüz elli dedim.
Yaz.
üç yerden yüz elli var. yüz altmış geldi. Yaz abi bize yüz altmış gitti. yüz altmış gelen mavraki. Evet beyler gene güzel bir mavraki geldi. Bu mavrakinin kilosuna da yüz elli dedim. Yaz abi yüz elli gitti.
Balıkları yollar mısın?
Balıkları sürün. Abim gel buraya. Balığı alan arkadaşlar bu tarafa gelsin. Bekliyorum. Beklemeyi aldık.
Senin boyun uzunmuş gerçi. Arkaya olsaymışım.
Evet bugün pazar kalabalık. Arkadaşlar. Ha. Eyvallah abim benim. Evet. Ha verildi abi geliyor. Sahibi oraya geliyor yüz elli liradan.
Sür. Sür.
Sürün öyle sürün arkadaşlar sürün. Evet beyler gene güzel. Nasıl rahatladınız mı? Devam mıyız? Evet beyler bunu, bu güzel mavrakinin kilosuna da yüz elli dedim. Yaz abi yüz elli gitti gelen yüz elli. Evet beyler topanlar geliyor. Bu topanların yeni topanlarmış be maşallah. Bunun kilosuna da iki yüz dedim ben. İndirim yaptım bunda. Yaz abi iki yüz lira gitti.
Afiyet olsun.
Geliyor o tarafta abi.
Geliyor. iki yüz lira gitti. Eh maşallah mavrakilere bak be. Kuzu olmuşlar. İrili ufaklı beyler. Bunun kilosuna da yüz elli. Bu dolu kasanın yaz abi yüz elli gidiyor bu dolu kasa.
Denizin kralı.
sekiz buçuk kilo geliyor. sekiz buçuk kilo yüz elliden. Evet beyler. Bu güzel lidaki geldi. Bu lidakiyi çalkalayacaksın abi. Abi görecekler, ona göre fiyat vereceğiz.
Kasa on kilo çok fazla yapıyorsun.
Hepsi için aynı. Evet beyler. Bu güzel lidakiyi satıyorum. Bu lidakinin kilosuna da iki yüz dedim. iki yüzden fazla veren var mı? Yaz abi iki yüz gidiyor bu lidaki.
iki bin. iki bin.
Evet beyler. Kırma topanlar geldi.
Küçük abi.
Kırma topanlar geldi beyler. Hepsi Kırdeniz balığıdır beyler bak. Hepsinin içi buz gibidir. Bu güzel topanların kilosuna yüz elli lira veriyorlar. Yaz kardeşime gidiyor. Gel buraya abicim benim. yüz elli gidiyor bu güzel kırmalar. Evet beyler gene güzel bir karışığımız geldi. Sarpası aç abi aç abi aç görsün arkadaşlar. Ey maşallah sarpalara bak be, kuzu olmuş be. Gopezi var içinde beyler, mavraksı var. altı kilo geliyor. altı kilo burayı olduğu gibi hepsine dokuz yüz dedim beyler. onu var, yirmisi var, otuzu var. kırkı var, ellisi var. altmışı var, yetmişi var. bin geldi. Yaz abi gitti. bin lira. bin lira gitti abi bu. Olduğu gibi bin lira. Eee maşallah hepsi Kırdeniz balığıdır arkadaşlar. Bu güzel mavrakiyi satıyorum. Bu güzel mavrakiyi kilosuna da yüz elli dedim. Beyler bir kasa on kilo. Yaz abi on kilo yüz elli gidiyor. O bin beş yüz. Evet beyler yine güzel bir balık geldi. Ceylanı, meylanı her şeysi içinde beyler. Ey maşallah be üç kilo geliyormuş. Olduğu gibi üç yüz.
Son iki kasa.
onu var, yirmisi var, otuzu var, ellisi var, altmışı var, yetmişi var, dört yüzü var, dört yüz onu var, dört yüz yirmisi var, otuz, ellisi var, altmışı var.
Yok, başka yok.
beş yüz dediler, beş yüz on geldi.
Yok yok geldi. Şimdi orada.
beş yüz yirmi geldi. beş yüz otuz geldi. beş yüz elli geldi. beş yüz altmış geldi. altı yüz geldi. altı yüz on geldi. otuz geldi. kırk geldi. elli dedi adam. Yaz abi altı yüz elli gitti bu.
Evet evet evet.
E maşallah altı yüz elli lira bu gitti.
İyi artısı olsun. Evet, son kasa.
Evet beyler. Uy. Beyler. Anam anam istarviti, granyozu, levreği, gofbezi her şey var içinde. beş kilomuş abi. Olduğu gibi bin lira be. bin elli geldi. Burada. bin yüz geldi. Yaz abi bin yüz gitti.
Evet, bin yüz ve son kasa satıldı arkadaşlar.
Aç onu. İstavritli, gofretli balığı. Evet.